Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün takipçilerimizin hesaplarına girip oyunun vermiş olduğu 5 ücretsiz efsaneviyi açacağız. Ayşe Reis'le birlikte aramızda bir yarış yapacağız. Bakalım kimin şansına en çok karakteri kim çıkaracak gülüm.
Aşkım benim. Tabii ki de sen çıkartacaksın. Benim artık bu oyunla alakalı tek bir umudum kalmadı. Umutlarım şu an yerde.
Umudum kalmadı. O zaman ilk hesabı benim şansımı açıyor muyuz?
Açıyoruz aşkım. Benim umudum yok. Sen çıkart bir şey ama.
Tamam, aramızda yarış yapacağız reis, öyle bir şey yok.
Tamam yine totemimi yaparım da ben artık çıkmıyor bana bir şey.
Tamam. Bunlarda totem bende, yani kendi hesaplarımda totem bende. Senin seçtiğin hesaplarda totem sende. Şimdi iyi seyredin.
Kabul.
E, Eyli, Ala Ulada, Amburleyli, Up, Up, Zınk diye geldi mi hiper şarj. Tikin hiper şarj. Tamam, güzel başladık. 10.000 altın boşa gitmedi en azından.
Aman aman. Çok güzel. Çok.
Güzel. Ama biz sadece karakter ve güzel kostümleri sayıyoruz. Okey mi?
Okey aşkım.
Hadi bakalım. E Eyli. Bu sefer E Eyli değil de C C'li, Calacula'da, Cambuleyli, Cap, Cup. Ne geldi? Tikin kostümü. Abi dalga mı geçiyorsun sen ya?
<unintelligible> Zaten her yerden bu kostümler geliyor ya. İstemiyoruz artık böyle kostüm.
Kardeşime bir şey çıkartmak istiyorum. Rica ediyorum Brawl Stars kankim. Evet evet, şu an bu videoyu izleyen kankim. Şu an videoya like atarsan eğer ki bu efsaneviden karakter geliyor. Gariban sevinsin oğlum, kardeşimizin hesabıdır. Zınk diye basıyorum.
İnşallah çıkar.
Atmayanlar var.
Ben bu güçleri görüyorum ya reis. Böyle ellerim titriyor sinirden.
Oğlum atmadıysanız like atın. Yarın öbür gün sizin de hesaplarınızda efsanevi açarız. Size de like atmazlar. Atın. Geldi. Bak ne dedim size? Bonnie geldi.
Geldi bu arada.
Hadi bir keskin nişancı Bonnie'nin oldu. Karakter karakterdir arkadaşlar. 1-0 öndeyim.
Aynen öyle. Buna da şükür.
Oo, oylu Allah ula da ambu omburleyli up up. Ne geldi? Bu da mı karakter? Lu mu?
Karakter mi? Yok kostüm.
Yok gülüm, kostüm şık Lu. Oğlum Lu sende hangi ara vardı da? Neyse bir sonraki hesaba geçelim. Ben 1-0 öndeyim. Ayşe Reis'in şansına bakalım kardeşimize ne çıkacak.
Ama benim şansım olmadığı için bu kardeşimizin şansına olsun. Ama ben de totemlerimi yapayım. 666 bal.
Zınk! Yıldız gücünü verdi.
Hay ben senin gücüne de. Bir daha devam. Geldi. Şu an kitçik geldi. Amber de olur.
Kitçik mi? Bence kit gelmez. O kadar böyle gözümüzü yükseklere dikmeye gerek yok arkadaşlar.
Hay ben seni. <chuckles>
Normal bir karakter de olabilir. Hiç fark etmez. Yeter ki aynen öyle karakter olsun.
Gizemli bir şey ver.
Hiper şarj.
Ben de şans yok diyorum da kimseler bana inanmıyor ya. Bu ne ya?
Sende şans yok ama hiper şarj Var. Anladın mı espriyi?
Aşkım anladım aşkım, anladım da bir şey çıksın lütfen ya. Kit gel lan.
Çıkmazsa aramızdaki yarış son bulacak.
Ne?
Bu ne? Yeni kostüm korkunç sütü. Bunun neresi korkunç?
Beğenmedim.
Baksana şamarı bir tane vuracağım şimdi ya.
1-1 olduk.
Ne bir bir oldu? Karakterdi ki bu.
<laughs> Pardon pardon.
Şurayı da bizi kandırmaya çalışıyor.
Son şansım.
Son şansın, düzgün totemini yap.
Kit. Ya gel ya da bir daha asla gelme kedicik.
Bakıyoruz.
666.
Aynı karakteri verdi.
Hayattaki şansımız, hadi bak.
Bonnie'yi verdi arkadaşlar. Harbiden hayattaki şansımız Ayşe Reis'e 1-1 olduk. Bir sonraki hesaba geçelim.
Bedava dağıtılıyor diye bütün aynı karakterleri, aynı güçleri, aynı kostümleri doldurmuşlar. Ben inanmıyorum artık güzel bir karakter çıkacağına da. Ne yapıyorsan yap, senin şans.
Ben inanıyorum zaten benim şansıma. Şimdi bu Rüzgar kardeşimin hesabı. Rüzgar sağdan eser, ben deniz GEBLO keser. Haydi bakalım. Geldi benim kostümü.
Bir kostüm.
Çok güzel.
Bana da çıkmıştı eskilerden. Nesi güzel?
Yani en azından kostümle başladık. Yıldız gücüyle başlamadık arkadaşlar.
O da gelir şimdi.
C ile Calacula da Camburla ile Cap. Hop, bu ne geldi? Bu ne lan?
Bir dakika, kot mu? Bu ne lan?
Yeni Rakun Penny. Aa, ama güzel ha.
O harbiden güzelmiş. Ben bunu görmedim.
Bu kostümü ben ilk defa görüyorum arkadaşlar. Rakun Penny.
Harbi güzel.
Çok merak ettim, bir giyeceğim üstüne ya. Oğlum yer altından falan çıkıyor lan bu. Kolu yok, Allah Allah. Arkadaşlar bu kostüm hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Bence bir karakter düzeyinde bir kostüm.
İki kostümle gidiyoruz. Güzel.
Çok güzel, aynen öyle. Bir kostüm daha patlattı. Verdi Nita'nın kostümü.
Nita kostüm.
Bence bu da güzel bir kostüm. Jel ayıcık Nita. 3'te 3 aslında ya. Çok iyi değil mi?
Karakter istiyorum aşkım ben ya.
Sen değil, ben istiyorum.
Saymam bunları.
Oo, bir kostüm daha verdi.
Çıktı.
Akrep Willow.
4'te 4 kostüm ne ya?
4 tane kostüm ne oğlum? Çok iyi lan. 5. gelir mi?
Harbiden iyi.
5'te geldi Edgar'ın kostümü.
Bu ne? 5'te 5 kostüm.
Bence kostümler de güzel kostümler ha. Yani boş kostümler değil.
Özellikle Penny ile Edgar'ınki güzel.
Bak Edgar'ınki çok iyi. Bunu ben de almıştım zaten kendime. Bunu seç.
Penny'ninki çok güzel. Nita'nınki dandik birazcık.
Willow'unki de bence gayet güzel. Akrep Willow.
Bu da güzel.
Baksana animasyonu falan var.
Harbi bu da güzel. Bu da iyi bir şey. Sadece Nita'nınki kötü aşkım.
Bence Nita'nınki de iyi. Jel ayıcık Nita. Var mıymış çocuğun Nita kostümü?
Benim Nita'mın yanında
Bakıyoruz.
yokmuş.
Pandası varmış. Bence bu daha iyi. Bunu kullansın.
Bir de şey çıktı. Bea'nin kostümü çıktı bir de.
Tamam. B'nin kostümü de büyük ihtimal bunda yoktur. Zınk diye B'nin kostümü de yokmuş. Kardeşimize bunu da giydirdik. Güzel bir sürpriz olmuştur umarım. Yani bu 5 kostüm bence gülüm bir karaktere bedel olmasın mı?
Bence olsun. Hiç yıldız gücü falan çıkartmadın.
Aynen. 2-1 öndeyim.
Öndesin 2-0.
Aynen.
Ne 2-1'i? Bana ne çıktı? 2-0.
Gülüm sana da karakter çıktı ya bir tane.
Ya saymıyorum onu da 2-0, 2-1 neyse.
Yiğit kardeşimizin hesabı Ayşe Reis'in kulübünde bulunan bir kardeşimiz. Bakalım Ayşe Reis şansını kulübündeki kardeşimize geçirebilecek mi? Zınk bastım ve ne geldi kostüm.
Kötü.
Bak hep aynı kostümler geliyor, geç.
Farkında mısın? Bende bir şeylik var ya, tuhaflık.
Aa, Edgar'ın kostümü geldi.
Edgar kostüm.
Ne oluyor oğlum şimdi de 5'te 5 kostüm mü olacak ya?
Güzel. Anlamadım ama öyle gözüküyor.
Aa, hiper şarj verdi. Edgar'ın hiper şarjı bak bu iyidir.
Güzel.
Bu kalsın. Bastım. Ne geldi, yeni karakter mi? Altın Kawaii.
Kostüm. Bu da iyi.
Jesse'nin güzel kostüm. Bence de çok güzel kostüme benziyor. Ama niye karakter vermiyorsun oğlum?
Bir de karakter alsak.
Naz yapma gülüm. Son efsanevi yap totemini.
6. Aç.
Açtım.
Hay Allah kahretmesin.
Bence sen de güzel çıkardın. En azından yıldız gücü çıkmadı.
Tamam şükür. Colt'un bu arada hiper şarjı da güzel.
2-2 olalım ya. 2 hiper şarj çıkardın. 2 kostüm. Yok. 3 kostüm 2 hiper şarj. Bence berabere gidiyoruz gülüm.
Tamam 2-2 mi oldu?
Samet kardeşim, abinin şansına güveniyorsun. Abin sana kimseye çıkaramadı ama güzel bir karakter çıkartamadı.
Bu arada hiç moralini bozma. Hatırlıyorsan bu hesaptaki kardeşimize Crow'a tek attık.
Öyle mi diyorsun? Bir tane daha tek atar mıyız?
Evet, gene çıkar. Atarız.
Haydi bismillah diyorum. Bak totem motem yok. Her şey hikaye arkadaşlar. Ama sen bir like atıyorsun videoyu izleyen kardeşim. Ve o karakter Emz mi bu? Süper hayran Emz. Güzel bir kostüm kullanıyorsa.
Fena değil.
Bak oyuncu simgesi falan da varmış. Boş geçmiyoruz en azından. Verdin mi şimdi El Primo kostümü?
Edgar mı? Yok, Edgar nereden çıktı? Bu kostüm de fena değil, mor.
Oğlum gelsene ya.
Ama bir karakter aldın artık.
Vallahi gel artık ya. Midem bulanlığa bak. Crow dedi, Crow'un hiper şarjı geldi.
Bu arada Crow'u vardı. Kostüm de çıkartmıştık galiba biz ona. Bir de hiper şarjı mı oldu?
Yok, Crow'un kostümü de hiper şarjı var işte, kullanır. 11 seviye yapmıştık değil mi biz bunu?
Güzel.
Aynen.
Evet yapmıştık.
Şimdi Ayşe Reis'in takipçisinin hesabına geçelim.
Ben artık kostüm istemiyorum. Ben artık hiper şarj istemiyorum. Ben artık güç istemiyorum. Ben artık karakter istiyorum.
Ne bu? Viking kostüm bul. Oğlum karakter vermemeye yemin mi ettim Brawl Stars? Benim parmaklarımdan problem. Bu Allah cezanı.
Ya sorun gerçekten sende galiba aşkım.
Bastım. Aa bak tükürüp basınca geliyor.
Ne?
Tükürüp basınca geliyor işte bu. Bu yeni totem buldum arkadaşlar.
Oy!
Gizemli emeği çıkarttık la çocuğa.
Aşkım hem de güzel. Bu çok iyi. En iyi çıkarttığımız şey bu şu an.
Bu sen öndesin şu anda. Bir daha bastım bakayım ne verecek. Aha.
Bu Jesse.
Jesse kostüm.
Yazlık Jesse. Tamam güzel, fena değil. Bu. Zınk.
Hadi be.
Aa, 1000 altın. İlk defa altın verdiğini gördüm. Zınk. Emz'in kostümü.
Ems kostüm.
Tamam geç. Gülüm sen öndesin.
Bu arada bu kostüm de güzel. Gizemli karakter çıktı. Ben öndeyim. Hatta 3-0.
3-2 öndesin gülüm. Geldik Hırbus Ali kardeşimizin hesabına. Arkadaşlar eğer ki ben bir şey çıkaramazsam Ayşo Reis kazanmış olacak. Bu yapıyorum ve basıyorum. Bakıyoruz. Ya Allah Allah, şimdi verdin oğlum bunu.
Aynı şeyleri doldurmuşlar diyorum. İnanmıyorsunuz bana ya.
Oğlum ver lan. Bak ver, beni delirtme ha. Brock.
Hele Brock bedava dağıtılıyor kostümleri.
Sahilde. Bu. Zınk. Bak parmağı tükürüp basınca harbiden bir şeyler veriyor DJ Frank. Bu. Zınk. Yanlış yere bastım, pardon.
Karakter gelmesi lazım.
Zınk. Aha, Nita'nın kostümü. Hep aynı arkadaşlar. Ve son efsanevi bu neymiş? Oo!
Oy!
<laughs> Yeni savaşçı Rams.
Bu da çok güzel.
Gülüm 3-3 olduk. Nasıl olacak?
Harbiden olduk aşkım ve ikisi de güzel karakter. Bu köpek de güzel.
Bence bırakalım burada videoyu. 6 çarpı 5'te 30 tane efsanevi açtık.
Kaç hesap açtık aşkım biz harbiden.
Son bir tur daha yapıyoruz.
3-3'te bırakalım.
Sen kazanırsan eğer ki. Son bir tur daha yapıyoruz. Senin şansını açacağız gülüm. 3 efsanevi senin şansına, 2 efsanevi benim şansıma, tamam mı?
Kabul.
Bakalım kim kazanacak. Aşkım şimdi Emre kardeşimizin hesabındayız. Gözünü seveyim. Bak hangi üçlüyü seçiyorsun? 3 tane seç, 2 tanesi benim olacak.
2, 3, 4'ü seçiyorum.
2, 3, 4. Tamam. Önce bunları bir açalım arkadaşlar. Var mı bir totemin falan?
Yok, dümdüz aç.
Dümdüz açtım. Ne verdi? Yıldız gücü. Çok iyi. Yani benim açımdan iyi. Çünkü ben kazanabilirim. 2, 3, 4 dedin.
Tam bir totemim var.
Şimdi bu 3 oluyor arkadaşlar. Bir de sonuncuyu açtım mı 4 olacak.
666. Ay ben senin gücüne 8 bitin gücünü de vermezsin be oyun.
Gelmedi. Sonuncuyu da Eşure'nin şansına açıyorum. Ve ne geldi? Kostüm El Primo. Oo, ama güzel kostüm ha.
Harbiden güzel kostüm. Sayılır mı?
Sayılsın. Kostümler de sayılıyor burada. Şimdi benim iki şansım var. İkisinden kostüm alırsam ben kazanmış oluyorum. Bir karakter alırsam zaten garanti ben kazanmış oluyorum. Zınk diye bastım. Kostüm aldım. Yine El Primo. <laughs>
Artık var ya, birini çıkartır birini kullanır.
Bakın şimdi arkadaşlar toteme iyi bakın. Bu. Zınk. Hiper şarj.
Gene eşitiz.
Yani gene eşitiz. Arkadaşlar eşitlik bozulmuyor. Aşk ve sevgi kazanıyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Totalde 35 efsanevi açtık. Kostümler, karakterler havada uçuştu gördünüz. Sizler de bizleri açtırmak isterseniz Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Orada çok güzel eğlenceli oyunlar da oynuyoruz.
Hala şunu iddia ediyorum. Benzer kostümler, benzer güçler ve benzer hiper şarjlar bu efsanevilere koyulmuş. Gitmişler kiti 1 milyonda bir tane koymuşlardır, anladın mı aşkım?
Yani. Aynen öyle.
Öyle bir şans. Yani bizde şanssızlık yok. Olsun, ne yapalım aşkım, benim de kitim olmayı versin. Kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.